Merhaba canlar. Nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat? Neler var, neler yok? 3 hafta ayrı kaldık. Bayağı video atamadım ama bunu telafi etmek için aklımda çok güzel video fikirleri var. Şu an çok güzel bir şey aklıma geldi. Onu hemen sizlerle paylaşmak istedim. Ufak bir stüdyo kurdum. <laughs> Öylelikle sizlerleyim. Şöyle bahsedeceğim şey tarih yanılgısı, tarih algımız aslında bizim. Bu tabii ki de çok geçmişe giden bir tarih değil. Şöyle bir tarih. İşte mesela bugün videoyu çektiğim gün ayın 1'i, 1 Kasım. Mesela dünden ya işte ayın birinde şöyle yapacağım, böyle yapacağım diyen biri varsa ve yapamadıysa ay başını kaçırdım. Aa, işte o zaman bir sonraki ay yapacağım şeye başlayayım diyebilir. Veyahut da bir iş yapmak için işte hep hafta içi pazartesi gününü bekleyenler vardır ya. Ben de zamanında çok bekledim. <laughs> Kendimden biliyorum. Ne oluyordu işte mesela cumartesi günü diyelim diyete başlayacaksın, işte spora başlayacaksın, kitap okumaya başlayacaksın veyahut da herhangi bir şey ne yapacaksan. Ne diyorduk? İşte veyahut da kendim ne diyordum? Ya işte Ömer bugün cumartesi, gelsen en iyisi pazartesi günü başla. Ne oluyor? 2 gün arada kaynıyordu. Pazartesi günü de başlayamazsam eğer bu sefer de ta bir sonraki pazartesiye. Öyle öyle işte günler gidiyor, aylar gidiyor, yıllar gidiyor. Böyle bir yanılgımız var. Tarih yanılgımız, tarih algımız veyahut da zaman algımız diyelim. Bunu kırmanın en güzel yolu, en pratik yolu bende şöyle işe yarıyor. Diyorum ki Ömer, yarın yeni bir gün, yeni fırsatlar, yeni maceralar seni bekliyor. Hani ayın 1'i, 3'ü, 5'i işte pazartesi, çarşamba, cuma falan değil de yarın, hatta mümkünse bugünden. Ama illa hani o bir başlama hissi şu bu olacak. Şu an planla, yarın başla. Ben de böyle işe yarıyor. Sizlere de bunu tavsiye ederim. İşte hafta içiymiş, hafta sonuymuş, ay başıymış, ay sonuymuş hiç düşünmeyin kesinlikle. Şu bilince varsak nasıl olurdu, hayatımız nasıl değişirdi? Yarın yeni bir gün, gözümü açtığımda zaten çok şanslı olmuş olacağım. İşte daha da yeni İzmir'de bir deprem oldu. Vefat edenler var. Allah rahmet eylesin. İşte yaralılar var. Yarına gözünü açamayanlar var. E, bu afetlere de aslında insanın kendini hesaba çekmesi açısından böyle bakılabilir.
Eğer ben yarına gözümü açıyorsam, hakikaten uyanabiliyorsam demek ki ben şanslıyım. Hakikaten işte bana bir şans verildi, bir hak verildi, yeni bir gün daha bahşedildi. Tabii ki de ne kadar süreceğini bilemiyorum ama başladıysam en azından güzel bir şekilde devam ettireyim. En azından katkı dolu bir gün olsun, neşe dolu, mutlu dolu, huzur dolu bir gün olsun diye düşünüyorum. Ve öyle de uygulamaya çalışıyorum. Size de bunu tavsiye ediyorum. Nacizane benim yaptığım ve benim uyguladığım şey bu. Bir başkasında işe yaramayabilir. Ben de çalışıyor. Ben de gayet <laughs> pratik bir şekilde uygulanabilen bir şey bu. Yarın, bugün planlıyorum. Yarın hemen uygulamaya koyuyorum. İşte mesela yarın diyete mi başlayacağım? Tamam, okey. Bugünden mesela işte kahvaltıda şunu yiyeyim. En azından porsiyonumu ayarlayayım. Kitap okumaya mı başlayayım? Tamam, yani bir hemen yarın başladım diye 1 saat 2 saat kitap okuyacağım diye bir şey yok. Nasıl yapabilirim? 20 sayfa, 10 sayfa, 5 dakika, 10 dakika ders mi çalışacağım? Aynı şekil. Hiç başlayamıyorsanız bir şeye bu çok etkili oluyor. En azından bir müddet yap. O kitabın kapağını en azından bir aç, 5 saniye ona bak. Veyahut da işte bir diyet programıysa en azından bir öğününü planla ve bir dene. Bak nasıl oluyor, nasıl etki ediyor sana. Veyahut da çalışmaktan kasıtsa mesela erken uyanmaksa işte 10'da kalkıyorsun, 11'de kalkıyorsun, uyanıyorsun. Sabah erken uyanayım diye istiyorsun. Özellikle öğrencilerde çok oluyor benim gibi. Nasıl olabilir? İşte yarım saat öncesine kur. Bir saat öncesine kur. Daha öncesine kurma. Tutup da sabah 7'de uyanırsan bu sefer <laughs> 10-11'e geldiğin zaman ikinci uykuyu dönersin. Ama bir şekilde bir başla, bir hareket et, bir çabala, gayret göster. Bunları söylemek isterim. Benim tavsiyem budur. Benim kendi hayatımda gördüğüm, uyguladığım şey budur. Sizlere de bundan bahsetmek istedim. Tarih yanılgısı ya da zaman algısına düşmeyin. Ortalama günümüzde insan ömrü 70-80 yıl. Garantisi yok. Ve ne kadar binlerce yıllık tarihimiz de olsa, işte insanlık tarihi gibi milyonlarca yıl da olsa, şu da olsa bu da olsa, evren bilmem kaç milyar yaşında da olsa, sen şu an kaç yaşındaysan o kadarlık bir ömrün var ve bundan sonrasına ne kadar gideceğini bilmiyorsun.
Geçmiş ve gelecek koca bir aslında yanılgıdan ibaret. Anda kaldığımız sürece ve bunu devam ettirebildiğimiz sürece kesinlikle zamanın kıymetini daha iyi anlıyoruz. Daha güzel katkılar oluyor ve bu yanılgıya, algıya düşmüyoruz. Tabii ki de ödemelerimizi, işte ne bileyim aboneliklerimizi, şunları bunları, vergiler, faturalar, İlla ki bu sistem içinde ay başı, ay sonu, şunlar bunlar, haftalar, günler var. Gayet güzel, iyi ki varlar. Hiçbirini reddetmek için değil. Bilakis onları da bünyemize katarak kendi sistemimizi oluşturmak için anlatıyorum bu anlattığım mevzuları. Siz anladınız. <laughs> Anlamadıysanız veyahut da kafanıza takılan bir şey varsa yorumlarda buluşalım. Siz neler yapıyorsunuz? Hakikaten diyet mesela veyahut da başka bir şeye başlarken illa pazartesiyi bekliyor musunuz? Yoksa ya hemen bugünden itibaren başlayayım diyor musunuz? Bunları da belirtirseniz sevinirim. Yorumlarda konuşabiliriz. Abone olmayı, beğenmeyi, yorumlarınızda destek olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kocaman öpüldünüz.